Evi boşaltacağız.
Gerekirse biraz da peşin öderiz.
Kardeşim maalesef yani. Tutuyorsanız tutun, tutmuyorsanız buyurun.
Sen de kira derdinden kurtulmak istiyorsan
Güç sende.
hemen sandığa, Türkiye'nin gücüne güç katmaya.
İşimiz gücümüzdür bizim Türkiye.
Adil, eşitlikçi ve dayanışmacı belediyeler için
Güç sende.
Sizin KOBİ reklamları çok güzel, hoş da. Biz asıl bütün işlerimizi Garanti BBVA mobil ve internetten halletmiyor muyuz?
Evet.
Asıl bunun reklamını yapsanıza. Çek defterinden teminat mektubuna, şubeye gitmeden başvurun. Bankacılık işlemlerini mobilden onaylayın. Aynen gibi bir şey işte. Siz iPhone'u yaparsınız.
Kolay gelsin.
Siz de Garanti BBVA mobili indirin, müşterimiz olun, fırsatlardan yararlanın. Dove olarak kırıklarını aldırmak isteyen kadınları standımıza davet ettik ve tüm makasları ortadan kaldırdık.
Sadece kırıklardan kurtulmak istiyorum.
Yenilenen Dove Yoğun Onarıcı serisini denemelerini istedik. Dove Bio Restore teknolojisiyle saçın yıpranmış kısımlarına bir mıknatıs gibi tutunur, en güçsüz noktalarını hedef alarak yıpranmayı %98'e kadar önler.